Herkese merhaba. Gündemi biraz değiştirmek, oyunlarda ve Web üç oyunlarında neler konuşuluyor, dünyadaki gündem maddeleri neler? Hızlıca sizlere aktarmak istiyorum. Baktığımız zaman henüz oyun sektörünün blok zincir dönüşümünün başındayız. Ama biz Paribu Ventures olarak konuyla yakından ilgileniyoruz ve blok zincir tabanlı oyun sektörünün geleceğine yatırımlar yapıyoruz. Bu noktada Paribu Ventures'ın yirmi portfolyo şirketinin neredeyse yarısını oyun şirketleri oluşturuyor diyebilirim. Ve şimdi gelin daha fazla vakit kaybetmeden bu heyecan verici sektöre dair gündem maddelerine geçelim. üç tane haber derledim. Bir tanesi tabii ki yapay zeka ile ilgili. Bugün artık teknoloji konuşuyorsak yapay zeka konuşmamak mümkün değil zaten. Google'ın büyük dil modeli Gemini geçtiğimiz günlerde dikkat çekici bir başarıya imza attı ve yirmi dokuz yıllık oldukça klasik bir oyun olan Pokemon Blue'yu bitirmeyi başardı. Bu gelişmeyi Google'ın C E O'su Sundar bizzat kendi sosyal medya hesabından paylaştı. Yapay zekanın oyun oynaması aslında yeni değil. Örneğin Anthropic'in Claude isimli modeli de daha önce Pokemon'un bir başka versiyonu olan Pokemon Red'i oynamıştı ancak bitirememişti. Dolayısıyla Gemini'nin bu çapta bir oyunu bitirmesi bir ilk oldu diyebiliriz. Şöyle bağlayayım belki bu ilk haberi. Yapay zeka modelleri oyunların geliştirme sürecinde olduğu gibi aslında oynanmalarında da oldukça başarılılar diyorum ve ikinci haberimize geçiyorum. Yıllardır devam eden bir dava. Ben de belki bu ekranlarda size birden çok kez aktardım bu davada, bu davaya dair. Apple ve Epic Games arasındaki App Store davasından bahsediyorum. Apple davayı kaybetti hafta içerisinde. Ee, kısa bir süre içerisinde Epic Games'in Fortnite oyununun App Store'a tekrardan geri dönmesini bekliyoruz biz de. Peki bu dava neye aslında hükmetti diye bakacak olursak, dava sonrasında uygulamalar bir, mağaza dışından ödeme kabul edebilecek. İki, bunu yaparken Apple'a bir komisyon vermeyecek. Üç, Apple bu satın alma akışına müdahale edemeyecek. E, tabii ki de tüm bunlar şimdilik sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde geçerli. Ne demeye çalışıyorum aslında? Bugüne kadar siz bir uygulama geliştiricisiyseniz sattığınız aboneliklerde veya oyun içi herhangi bir öğede Apple'ın ödeme sisteminden geçmesi gerekiyordu son kullanıcıların ve bunu yaptıklarında da yüzde otuz komisyon ödüyordu uygulama sahibi Apple'a. Ama artık e, uygulama içerisinden bir linkle e, uygulama sahipleri sizi bir sayfaya, web sayfasına yönlendirebilecek, e, kredi kartıyla veya hatta başka yöntemlerle sizden ödeme alabilecek. Bunu yaparken de Apple'a hiçbir komisyon vermeyecek. Apple aslında çok büyük bir ekosistem kurdu. E, donanım, yazılım, ödeme sistemi aslında birçok şeyi içeriyor. Sırf ödeme sistemindeki komisyon App Store'da yıllık otuz milyar dolar. Bunu da belirtmiş olayım. Bakalım Apple bu gelirin ne kadarını kaybedecek? Tabii ki bütün ödemeler Apple dışına çıkacak demek de mümkün değil. Sonuçta orada bir deneyim var. Yine son kararı son kullanıcı verecek diyorum.
Son haberimizde ise geleneksel bir oyun şirketiyle bir blok zincir şirketinin arasındaki işbirliğine değinmek istiyorum. Ubisoft, Layer Zero ile birlikte Decentralized Verification Network adını verdiği yeni bir doğrulama ağı başlattı. Layer Zero'nun çok zincirli mesajlaşma protokolü sayesinde N F T'ler ve oyun içi para birimleri farklı ekosistemlerde özgürce hareket edebiliyor. Ethereum, Solana, Polygon gibi yüz otuzdan fazla blok zincir ağıyla entegre Layer Zero ve oyuncuların sahip olduğu varlıkları zincirler arasında kullanabilmesine olanak tanıyor. Aslında Ubisoft iki bin yirmi bir yılından beri blok zincir teknolojisiyle oldukça yakından ilgileniyor. Bu işbirliği de aslında şirketin, Ubisoft'un yani blok zincir stratejisinin önemli bir parçası haline geldi bence şimdiden diyorum ve haber akışını sonlandırıyorum. Oyun ve Web üç oyunu dünyasından bugünlük bu kadar. Paribu Ventures olarak yakından ilgilendiğimiz ve yatırımlar yaptığımız bu alandaki trend konularla tekrardan karşınızda olacağız. Bu haberlere dair detaylara ve çok daha fazlasına ParibuLog'dan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
Paribu.